Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle şu görmüş olduğunuz saçlarımı beraber sökeceğiz. Şimdi saçlarımı çözdüm. Şimdi kendi orijinal saçım görmüş olduğunuz gibi arkalarda gözüküyor. Buraya kadar olduğu için ben buradan saçımı keseceğim ve kendim çözmeye başlayacağım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bu arada ben evde makas bulamadığım için kaş alma makasını da yapacağım. Bakın inşallah olur, olmazsa da video kesip makas almaya gideceğim. Kendi saçımda görüyorsunuz. Şöyle kafkülüm de o benim. Bayağı saçım şu kadar da uzamış. Şu iki parçayı kestim arkadaşlar. Yani söktüm. Böyle tek tek yapmak yerine ben düşündüm ki şuradan şöyle komple saçımın hizasında kesip işimi daha çok kolaylaştırayım. Şimdi kesmeye başlayacağım tek tek. Evet, 25-30 dakikada kestim saçları ve şöyle de bir şey çıktı. İşte bu kadar. Şimdi